Babacım bir duyur şu motoru ya. <laughs> Ay.
Sen bu arabayı mı kötülüyordun?
<laughs> Baba gidiyor ama şey iyi gidiyor.
Ya bu araba Zenit makinesi mübarek.
Geldi mi? <laughs> Arkadaşlar devir aldıktan sonra atmosferik candır ya.
Frenle beraber dönüyorum, hafizini durduramıyorum arabanın.
<laughs>
<laughs>
Arkadaşlar yani bu yollar yol olalı böyle viraj dönme görmedi. Baba bir kesti yapsana sonda ya. <laughs> Dön dön dön. Arkadaşlar bugün sizlere mükemmel bir ismi getirdim. Sayın Mehmet Ayyıldız babam. <laughs> Hyundai deniyoruz bugün. Bakalım görüşleri nasıl olacak. Hemen videoya geçiyoruz. Babamın biraz i20 hakkında görüşlerini alalım. Siz de şahit olun. Çok soran oluyordu abi 1.2 yeterli motorum vesaire. Şu anda babam direkt zaten kedi onun biliyorsunuz. Yani güçsüz arabadan, güçlü arabadan biraz güçsüze geçmiş gibi oldu. Şimdi birazcık soru soralım. Babacığım nasıl çekişi?
10 numara üstten aşağı.
<laughs> Rampa aşağı.
Evet.
<laughs> Arkadaşlar şu anda 4 kişiyiz arabada.
Rampa aşağı 10 numara.
Gerçekten LPG'de çıktık şimdi bu yolları. Göreceksiniz zaten aşağı doğru. Biraz dik. Ha, çıkmaz diye bir şey yok arkadaşlar. Gaz aldıktan sonra gidiyor. Çıkarken ben sürdüm. Şimdi inerken babama verdim. Daha kolay. <laughs>
<laughs> Daha kolay değil mi? Rampa aşağı inerken daha mı? Sanki arkana mı taşıyorsun da daha kolay.
Hayır. Hayır. Hayır baba. Hani araba çok kötülenmesin diye. <laughs> Arabam çok kötüleme diye.
Aa,
<laughs> Arkadaşlar bu arada çok fazla babam sürmüyordu bu arabayı.
öyle bir şey yok.
Şimdi onun da bir görüşlerini alalım. Hatta baba nasıl Hyundai?
Güzel araba, aile arabası.
Tam bir şey, bir belediyede çalışıp evinden çıkıp pazar günü dağlarda semaverine çay içmeye giden adam arabası.
Tavsiye ederim herkese.
<laughs>
Bugün 10 numara bir semaver keyfi yaptık.
Bugün hakikaten güzeldi arkadaşlar, süperdi. Bugün bayağı eğlendik yani, onu söyleyelim. Baba en çok sevdiğim bu arabadaki özellik.
Hepsi güzel.
Şimdi şey der misin, gözlüklük koymaya verin. <laughs> Arkadaşlar
<laughs> Evet, en güzel beğendiğim yer gözlük koyma yeri.
<laughs> İlk defa bir arabamızda
10 numara. Şuraya bak.
ilk defa bir arabamızda var mı? Bayağı güzel çünkü arkadaşlar babam hep genelde eski videolarda belki bilen vardır. Şunun şuralarına sardı Ford'da. Bunun ilk defa bir gözlük koyma yeri var, hem de cam tavan. Gerçi babam çok sevmiyor. Yani kırılmasından <laughs> korkuyor daha doğrusu. Ama ben her zaman tabi açıyorum. Hatta şöyle bir açayım göstereyim size. Arkadaşlar süper ya. Hatta bir camdan çıkayım sizin için. İnş düşme. Arkadaşlar 10 numara oluyor böyle.
Şöyle kapatayım, çok fazla ses gelmesin size. Güzel arkadaşlar, hiçbir sıkıntısı yok yani. Yağlayın, bakımını güzel yapın. Kapanma. Heh, şöyle kal. Yağlayın, bakımını güzel yapın, hiçbir sorun yok. Şimdi en çok merak edilen arkadaşlar motor. Motor Karadeniz dağlarında yeterli mi? Bunu babama soruyoruz. Babacığım yeterli mi?
Bence yeterli.
Yani çok performans aramayan adam için.
Gideceğin 3 landa gidersin 2 lan. Gideceğin yere istediğin saatte varırsın. Rahat rahat gitmiş olursun.
Yani biraz performans beklememek lazım. Küçük araba.
Yani bu şimdi yakıtına göre 10 numara araba.
Şu an şehir içi yanlış değilsem 30 kuruş falan bu köy yollarında arkadaşlar. LPG'de. Yani bu çok cidden güzel bir rakam. Mesela
Şehir içi de 225 kuruş, 200 kuruş şehirler arası.
hangi? Evet 22 kuruş yakmıştı arkadaşlar Erzurum'dan buraya alıp gelirken.
Ki şu an düşük daha şey.
Evet şu an bayağı az yakar. Mesela baba senin araban ne yakıyor? Kedi.
Kedi de yakında bakmadık, esmedik.
Yani en son 45 kuruş civarı mı yakıyordu?
Yani o civarda yakıyordu. Şu anda da 40 kuruş.
Ama ya yiğidin hakkını vereceğim baba, o araba gidiyor. <laughs>
Ya o başka tabii ki.
Arkadaşlar bu arada kediyle de babamla sürüş videosu isterseniz kesinlikle alttan videoyu beğenmeyi unutmayın. Ona göre de istek gelsin bize, biz de video çekelim.
Benim hissem ne olacak bu arada?
Baba veririz ya.
<laughs> Bilmem de.
<laughs> Koyarız kediye mazot.
Yani.
<laughs> Arkadaşlar şimdi i20'nin şöyle bir sorunu var. Sorun değil de babam mesela sevmedi. En şikayetçi oldu alçaklık. Stepway'a göre alçak. <laughs>
Evet. Stepway'a göre alçak gerçekten. Ama bugün gerçekten dağlara çıktık. Dağların doruğuna çıktık.
Bakın arkadaşlar yollar, şöyle manzarayı da bir göstereyim size.
Çok güzeldi.
Çok şeyler var da şu dağların tepesindeydik yani. Bu az boz bir şey değil yani. Ta nerelere çıktık. Ama hiç bana mısın demedi. Arkadaşlar bu aracın style donanımında bu arada şey var. Manuel klima. Bunu babam daha çok seviyor. <laughs> Otomatiğe göre.
Evet. Ben hep manuelden yanayım.
Mesela baba sen otomatik de sevmiyorsun. Kediyi alırken de.
İstemem, sevmem. Evet. Benim elim çalışacak, ayağım çalışacak, kolum çalışacak. Arabayı sürdüğümden bir şey anlayacağım.
Aslında baba sen de biraz arabalardan yani kullanmaktan zevk alan tayfadansın yani.
Evet.
Biraz vites atmakla filan.
Evet, aynen öyle.
Şimdi arkadaşlar kimse kusura bakmasın, ben de manuel seviyorum.
Hı?
Ama otomatiğin zevki farklı tabii ki. Şu DSG falan olsun. Ama manuel bir başka zevkli yani. Şu vites atması vesaire. Bunu herkesin kendi görüşü. Şimdi başka nesinden bahsedelim. Baba yol tutuşu.
Yol tutuşu da çok güzel.
Beklediğimden benim iyi çıktı mı?
Yani
Yani 3. sınıf bir araba.
o saatte Stepway'dan çok daha iyi yol tutuşu.
Evet Stepway'dan
Yani hakkını verelim.
yani arkalar sonra disk mesela. Disk olması çok iyi, çok iyi duruyor.
Evet. 4 lastik X.
Disk olunca arkadaşlar cidden çok fark ediyor. Ya step bayağı da yeterli. Senin için mesela sen çok fazla hız yapmayan biri olduğun için biz de aynı. Çok yeterli aslında ön şeylerde.
Evet.
Dacia'da hiçbir sorun yaşamadık ama Dacia çok iyi gidiyordu arkadaşlar. Çok hafifti yani, buralardan yukarı hiç nasip olmadı, <laughs> gelemedik onunla.
Ona üzgünüm yoksa. Bir tek ona üzgünüm. Şu dağlara bir çıkamadım onunla. Bir ona üzgünüm.
Nasip baba, bakarsın gelir yine ya.
Artık. O nasip.
Nasip kısmet. Arkadaşlar her beğeni 1 milyar <laughs> araba alıyoruz. <laughs> Mesela şeyden bahsedelim arkadaşlar. Böyle engebeli yollarda süspansiyonu. Baba sende nasıl süspansiyonu? Bir tık sert gibi sanki.
Şöyle diyelim. Lastik şeyleri, yanakları dar olduğu için biraz daha fazla robot.
Evet.
Aslında silkelemesi bir lastikten de aldığımız lastiklerde belki bu arabaya kaliteli olmayabilir yani ama yine de iyi yani.
Silkeliyor biraz da. Kalite aynen. Arkadaşlar bu arada aldığımızda üstünde vardı. Biz de değişmedik. Normalde kesinlikle böyle adi lastik falan takmayız arabanın üstüne. Aldığımızda vardı. Gerek duymadık. Üstüne 4 adet kış lastiği var sıfır ayarında.
Biz de öyle sürüyoruz.
Ekranımız var. Güzel. Navigasyonlu. Güzel özellikleri var ya arkadaşlar ama şu gözlüklük gerçekten şimdi millet diyecek ki yani bir gözlüklük <laughs> alt tarafı ama biz bu kadar araba aldık, ilk defa bir arabamızda var.
Yani 150 liralık arabada yok, 100 liralık da var.
Vallahi ya. Kedi de yok ya. Kedinin aslında orası da boş. Yapsa yapar. İşte biraz kasmış. Mesela arkadaşlar şunu da bir göstermek istiyorum size. Ya şuraya lamba koymuşlar ya. Bu kedi de yok ya. Kedinin Comfortline donanımında var, Exclusive'de yok. Mesela kedinin arka koltuklarında bizimkinde yok. Şu masa Comfortline donanımında var. Biraz donanım değişik o arabalarda. Ama gene Volkswagen araba <laughs> yani. Bunu anladık. Başka bu arabada söyleyebileceğimiz. Mesela baba LPG sence nasıl bu araç uyumu?
Çok güzel. Hiçbir şey anlamıyorsun. Yani benzinden hiç fark etmiyor ve çok uyumlu.
Benzin çok şey fark etmedi. Senin de alırken mesela bu bir noktaki gitmez diye bir düşünce vardı değil mi kafanda?
Ya illa da tabii ki hiç sürmediğimiz için o derecede bir araba
Ama yani arkadaşlar cidden performans aşırı beklemeyenler için çok yeterli.
insan.
Hatta öyle düzde yani baba biz 4 kişi 160'da yaptığımız oldu.
Evet.
LPG'de. Öyle gitmem de demiyor yani arkadaşlar. Sıralı sistem LPG var zaten. Gerektiği zaman benzine de şey yapıyor, kullanıyor. Böyle arkadaşlar bir şey çekeyim dedim video. Babamın görüşlerini alalım, şey yapalım. Biraz da böyle yolları çekeyim hatta erkenden bitirmeyeyim videoyu.
Baba seviyorsun değil mi böyle yollarda araç kullanmayı?
Çok. Çok. Şu karşıki dağlara hele gördüm mü var ya, içim açılıyor.
Arkadaşlar biraz ağaçlar var.
İçim açılıyor.
Şu camı açayım öyle göstereceğim. <laughs> Arkadaşlar bu da var ya bir ayrı güzel ya. Böyle cam. Ben de çıkayım. Bakın arkadaşlar şu dağlara.
Seklamın düzü göster.
Seklemin düz. Ha burada. <laughs> Arkadaşlar bizim bir tane yer var da. İnşallah bir rüzgardan ses duyuyor.
Cankaya da o tarafta.
Ha Sincankaya aynı. Orada. Uşaklar da var. Arkadaşlar böyleydi. Mesela baba sana bir şey soralım. Kedi mesela 10 üzerinden kaç yıldız senin için?
Yani 8, 8,5.
Mesela bu araba
Bu da 7.
Step by <laughs> 10 üstüne 10.
Stepay 10 diyeceğim buna.
<laughs>
<laughs> Çünkü yani bence kediden daha iyi, şöyle iyi. İstediğim yere gidebilirim ondan ben.
Tabii korkusuz, yüksek.
Dağın doruğuna, zirveye, istediğim yere gidebilirim. Onun için
Güzel ya.
sevdim o arabayı işte bir türlü.
Bir de Dacia sponsorluk veriyormuş. Buradan Dacia'ya duyurulur.
Ya aynen öyle dediğin gibi. Yani Dacia'dan bir şey istiyoruz.
<laughs> Bu kadar reklam da yapılmazdı Dacia.
Bu kadar reklam hiçbir firma yapmadı.
Vallahi Volkswagen'e yapmadık arabamız bizim. Arkadaşlar böyleydi videomuz. Babamın da gördüğünüz görüşlerini. Gerçekten 1.2'ye öyle ön yargılı olmayın. Cidden varsa etrafınızda bir binin. Baba bir şöyle sesini duyursak motorun ya. Ağır viteste gitsek. <laughs> Arkadaşlar böyle hafif bir yer daha var mesela. Orada videoyu bitirin. Bizim eve çıkarken orada biraz bağırttırırız arabayı. Şey var ya yukarı doğru. Orada öyle bitiririz videoyu. Evet arkadaşlar şimdi buraya geldik biraz daha basılabilecek yerlere. Babacım bir duyur şu motoru ya. <laughs> Araba arkadaşlar ciğerli. Ay.
Sen bu arabayı mı kötülüyordun?
<laughs> Baba gidiyor ama şey iyi gidiyor.
Ya araba Zenit makinesi mübarek.
Arkadaşlar şu an görüyorsunuz rampadan yukarı.
Gitmem demiyor.
Gidiyor arkadaşlar. Yol tutuşu da görüyoruz. Ve LPG'deyiz. Uçuyoruz. <laughs> Allah! Arkadaşlar şu an yani bayağı hızlı gidiyoruz ya.
Ayt. Baba bıçak gibi gidin ya. <laughs>
Ya ben sana ne dedim?
Arkadaşlar devir aldıktan sonra atmosferik candır ya.
Frenle beraber dönüyorum. Bak izini durduramıyorum <laughs> arabanın. <laughs>
<laughs> Arkadaşlar yani bu yollar yol olalı böyle viraj dönme görmedi. Bak gayet iyi ya. Evet arkadaşlar, böyle sonuna geldik videonun. Alttan kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Baba bir kesti yapsana sonunda ya. <laughs> Dın dın dın. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.